Merhabalar, ben İrem Nur Gürsel. Bugün konumuz etiketleme. Dersimizin kazanımları, etiketlere maruz kalan kişilere gösterilen tepkileri fark eder, taşımış olduğu etiketlerin hayatına etkilerini anlamaya başlar. Dersimizde kullanacağımız araç, gereç ve materyaller, drama için gerekli materyaller, tahta ya da büyük boy kağıt, A4 kağıdı, etiket. Giriş ısınma etkinliği olan hareketli heykeller için gruptan bir çocuk dedektif olarak belirlenir ve dışarıya çıkar. Eğitmen diğer çocukların rahat bir pozisyon belirlemelerini ve bu pozisyonda donmalarını ister. Bu sırada çocukların yorulmamaları için yaslanarak ya da oturarak bir pozisyon belirlemelerine dikkat edilir. Dedektif rolündeki çocuk içeriye çağrılır. Çocuk arkadaşlarının pozisyonlarını inceler ve aklında tutmaya çalışır. Gözlemi biten çocuk tekrar dışarıya çıkartılır. Eğitmen heykellerden birinin pozisyonunda küçük bir değişiklik yapar. Dedektif odaya çağrılır ve hareket eden heykeli bulması istenir. Etkinlik birkaç çocuğun daha dedektif olarak belirlenmesiyle sürdürülür. Birkaç uygulamanın ardından hareket eden heykel sayısı 2 ya da 3'e çıkartılarak etkinlik zorlaştırılabilir. Sıradaki etkinliğimiz için gönüllü bir arkadaşımızı dedektif olarak belirleyeceğim ve onun dışarı çıkmasını isteyeceğim. Diğer arkadaşlarınız kendilerine rahat bir pozisyon belirleyecek ve o pozisyonda donacaklar. O sırada dedektif rolündeki arkadaşınızı odaya çağıracağım. Pozisyonları aklında tutmasını isteyeceğim. Gözlemi bittikten sonra tekrar arkadaşınızı dışarı çıkartacağım. Arkadaşınız Gittiği sırada sizlerden birinin pozisyonunda küçük bir değişiklik gerçekleştireceğim. Arkadaşınız tekrar içeriye gelecek ve hanginizin hareket ettiğini bulmaya çalışacak. Şimdi aranızdan birinin dedektif rolü için gönüllü olmasını istiyorum. Tamam, Eyüp seni dışarıya alalım. Şimdi sizlerin rahat bir pozisyon belirlemesini ve o pozisyonda donmanızı istiyorum. Eyüp seni içeriye alabilir miyim? Arkadaşlarının pozisyonlarını aklında tutmanı istiyorum. Tamam, tekrar dışarıya çıkabilir misin? Şimdi bir arkadaşımızın pozisyonunda küçük bir değişiklik gerçekleştiriyorum. Eyüp, seni tekrar içeriye alabilir miyim? Eyüp, hareket eden heykel kim? Peki, teşekkürler. Sıradaki etkinliğimizde eğitmen daha önceden hazırlamış olduğu etiketleri çocukların kafalarına yapıştırır. Daha önceden hazırlanmış olan etiketlerin içerikleri sorumsuz, tembel, neşeli, zeki, kısa, şişman, gürültücü şeklindedir. Oyunun oynanabilmesi için yapıştırılan etikette ne yazdığını bilmemesi gerekmektedir. Bu konuda çocuklar uyarılır. Etiketler rastgele katılımcılara yapıştırıldıktan sonra ki etikette ne yazdığına bakmadan en az 5 arkadaşı ile sohbet etmeleri istenir. Çocuklara sohbet edebilmeleri için yeterli süre tanındıktan sonra etiketlerde ne yazdığını tahmin etmeleri istenir. Doğru tahminleri yapan çocuklar ile nasıl tahmin ettiği, bu durumun kendisine nasıl hissettirdiği yönünde konuşma yapılarak etkinlik sonlandırılır.
Geçen sınavdan sonra çok üzgündün. Hiç çalışmamış mıydın?
Evet ya, o gün işim çıkmıştı, sınava çalışamamıştım, çok üzülmüştüm. Sen de matematik sınavından çıktığında çok mutluydun.
Evet, o sınavdan çok yüksek almıştım ben de. O yüzden çok mutluydum.
Ama İnkılap sınavına girdiğinde baya kötü hissediyordun. Ne olmuştu? Sen genelde yüksek alırsın sınavlardan.
Evet, o gün çok çalışmamıştım. O yüzden çok yorulmuştum o gün sınavda.
O yüzden düşük geleceğini mi düşünüyorsun sınavın?
Evet.
Arkadaş buluşmalarında sen zaten hiç konuşmuyorsun. Neden konuşmadın?
Ya bilmiyorum, o gün biraz moralim bozuktu ama yani normalde öyle değilim. Konuşurum.
Sen bir olay yaşamıştın galiba.
Evet, bir yakınımı kaybettim.
Ve sen yani bunu atlatabilirsin. Öyle bir yani insansın.
Teşekkürler.
Dilara, sence kendi etiketinde ne yazıyordu?
Öğretmenim bence güçlü yazıyor.
Güçlü yazıyordu. Peki bu durum sana nasıl hissettirdi?
Yani öğretmenim normalde bir yakınımı kaybettiğimde ben güçlü olamıyorum, çok üzülüyorum. Yani normalde güçlü biri değilim.
Peki. Ceylin, senin etiketinde ne yazıyordu?
Sessiz öğretmenim.
Sessiz. Peki nasıl tahmin ettin?
Öğretmenim normalde konuşkan birisiyim ama böyle deyince kendimi biraz anlaşılmamış olarak hissettim.
Peki, paylaşımlarınız için teşekkür ederim. Öyle olmadıkları halde kendilerine etiketteki gibi davranılması katılımcılara anlaşılmadıklarını düşündürttü. Tembelsin, güçsüzsün gibi etiketlere maruz kalmak davranışlarımızı şekil verir hale gelebilir. Kendi üzerimize yapışan etiketler ile özdeşir, hareketlerimizi o etiketlere uygun hale getirmeye başlayabiliriz. Oysa bu etiketler bizleri tamamıyla tanımlayan etiketler değildirler. Zekisin, güzelsin gibi pozitif görünen etiketler ise üzerimizde baskı hissettirebilir. Bir yaşantısı karşısında korktuğunu ifade eden bir arkadaşımıza korkaksın etiketini yapıştırmak, onun bizimle paylaşmak istediği problemin asıl yüzünü görmemizi engelleyebilir. Bir iki kelimeye sığdırılmış etiketler bizleri günlük hayatımızda yanıltan yönlendiricilerdir.